Rusya, Türkiye'nin Çin'le ortak kurdukları Uluslararası Ay Bilim İstasyonu'na başvurduğunu açıkladı. Rusya Yörünge İstasyonu olarak bilinen projenin Rosatom tarafından 2027-2032 yıllarında uzayda yörüngeye konuşlandırılmasını bekliyor. Mozambik'in kuzeyinde yer alan Nampula eyaletindeki Lunga'dan Mozambik adasına sefer yapan yaklaşık 130 kişiyi taşıdığı tahmin edilen feribot battı. Olayda çoğu çocuk, 90'dan fazla kişi hayatını kaybetti. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde patlayıcı yüklü motosikletin infilak etmesi sonucu 2 kişinin hayatını kaybettiği, 5 kişinin de yaralandığı bildirildi. Kızlar kentinde yaşanan saldırıyı henüz üstlenen olmadı. Meksika, Ekvator polisinin Meksika'nın Quito Büyükelçiliğine baskın yapmasının ardından büyükelçilik hizmetlerini süresiz sonlandırdığını ve tüm diplomatik ilişkileri kestiğini bildirdi. 18 Meksikalı diplomat ülkelerine geri döndü. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve ailesi bayram ziyareti için Tarsus'a gitti. Sokaklarda gezen Esad ailesi vatandaşlar ve esnafla uzun uzun sohbet etti. Esad ailesine gösterilen ilgi dikkat çekti. Tayland'ın Phetchaburi kentinde tuz hasadının yapıldığı alan Anadolu Ajansı tarafından havadan görüntülendi. Tayland 2022 yılında gerçekleştirdiği 32,4 milyon dolarlık tuz ihracatıyla 31. sırada yer alıyor. İngiltere'nin West Sussex bölgesinde bulunan Tulleys Lale Çiftliği'nde Lale Festivali yapıldı. 100 çeşidin üzerinde yaklaşık yarım milyon lale renk cümbüşü oluşturacak şekilde çiçek açtı. Çiçekler 15 günlük ömürlerini tamamlamalarının ardından bir sonraki yılın aynı döneminde tekrar açmak üzere köklerinde bulunan soğanlarına çekiliyor.